Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Hoş geldiniz yeniden kanalıma. Bugün beraber Aşk Mantık İntikam dizisindeki Esra'nın kolyesini yapacağız. Bu kolye için arkadaşlar tabii ki taşlarını kendimize göre uyarlayacağız. Ben istedim ki renklerine sadık kalalım. Oradaki kullanılan renkleri yapalım ama taşlar biraz değerli olsun. Bize iyi hissettirsin. O yüzden öncelikle taşlardan başlamak istiyorum. Esra'nın kullandığı kolyenin orta kısmında silindir şeklinde mavi bir taş var arkadaşlar. Ben şöyle bir sodalit taşı kullanmak istiyorum. Beyin gücünü artırıyormuş arkadaşlar bu taş. Kan basıncını da dengeliyormuş. Aslında birçok özellikleri var ama eğer ilgileniyorsanız bir Google'larsınız. Oradan daha detaylı bilgilere sahip olabilirsiniz. Ben buradaki taşlar hakkında da bir iki cümle bir şey söylemek istiyorum. Kırmızı olan kısımlarını arkadaşlar mercan kullanmak istiyorum. Mercanı çok seviyorum. Sedef hastalığına iyi geliyormuş bu arada bu taş. Ruhsal ve psikolojik açıdan da kişiyi sakinleştiriyormuş ve stresi yok ediyormuş. Tam da bence içinde bulunduğumuz zamana da uygun bir taş diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar şöyle mavi bir taşım var. Bu mavi lapis taşı arkadaşlar. Lapis taşı küçük çocukların daha çok böyle solunum yolu hastalıklarından korunmasını sağlıyormuş. Tansiyonu da dengeliyormuş ama ben de biliyorsunuz maviyi çok seviyorum. Mavi kısmında kolyenin bu lapis taşını kullanmayı düşündüm. Sonra arkadaşlar bakalım kehribar klips kullanacağız. Kehribar şurada da var. Şöyle yakından da size göstereyim. Kehribar da arkadaşlar ağrı dindirici özelliğe sahip. Özellikle küçük çocuklar kehribar kolye biliyorsunuz takıyorlar. Böyle hamile olan kadınlar da tercih ediyor. Tabii ki biz de tercih edeceğiz. Bir de arkadaşlar Afrika turkuazı var burada gördüğünüz. Bu taş da arkadaşlar böyle iletişim, sadakat ve dostluk taşı olduğu söyleniyor. Bu kadar güzel renk ve özelliklere sahip olan taşları kullanmak için çok sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Ve bana eğer sorarsanız biz bu taşları nereden alacağız, güvenilir bir yer var mı diye, yaşamtohumu.com diye bir site var arkadaşlar. Bu sitede ben yaptım oldu kategorisine girebilirsiniz. Orada isterseniz böyle dizi halinde boncukları alabilirsiniz. İsterseniz de benim gibi tek tek satın alabilirsiniz. En azından hem güvenilir hem hızlıca teslimat yapıyorlar. Hem de arkadaşlar böyle dediğim gibi tane tane alabilme, uygun fiyata alabilme şansınız var. Daha önce de arkadaşlar yaşamtohumu.com'dan aldığım ürünleri gösterdiğim bir video paylaşmıştım sizlerle. İsterseniz eğer izlemediyseniz onu da yine bu videonun açıklama kısmında görebilirsiniz. Oradaki taşları yakından göstermiştim ve bu taşların özelliklerine de değinmiştik beraber. O da çok keyifli bir video olmuştu. Eğer izlemek isterseniz dediğim gibi kartları da ekleyeceğim. Yukarıdan bir yerden de yine izleyebilirsiniz. Şimdi hızlıca başlayalım.
Siyah lastik misinayla başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Oldukça esnek ve sağlam görünüyor. Bunun kolyenizin boyutunu istediğiniz gibi ayarlıyorsunuz. Nasıl kullanmak istiyorsanız uzun ya da kısa. İpimin boyutunu kendime göre ayarladım arkadaşlar. Sevdiğim şekilde kestim. Sonrasında başlayacağız ama öncesinde isterseniz şu klipsten bahsedeyim. Kehribar klips. Bakın şöyle çevire çevire kapatabiliyoruz. Bu renk uyumlu olacaktır. Şöyle açtığımda bakın içerisinde plastik bir vidası var. Bunu birazdan takacağız. Şimdi arkadaşlar iplerimizin iki ucunu da şöyle alıyorum. Öncelikle mavi sodalit taşımla başlıyorum. Bu orta kısımda kalacak. Bunu böyle ortalayacağım. Bir sağda bir solda sarı taşlarımı eklemeye başlayacağım. Sonrasında arkadaşlar mercan taşlarımı ekleyeceğim. Ve arkadaşlar tekrar kehribar taşımı ekleyeceğim. Hepsini sağ ve sola aynı şekilde ekliyorum. Şimdi arkadaşlar sırada Afrika turkuazı var. Bunu da şöyle. Burada ojem için kusura bakmayın biraz bozuldu ama. Şöyle sağ ve sola Afrika turkuazını da ekleyelim. Şöyle. Ve arkadaşlar kehribarla devam edelim. Şöyle yakından göstereyim ve arkadaşlar lapis taşlarımızla devam edeceğiz. Kalan kısımlar çünkü görselde de mavi görünüyor. Bundan sonra dizilişleri aynı. O yüzden sağ ve sola sadece lapis taşıyla kehribar taşlarımı ekliyor olacağım.
Boncuklarımı arkadaşlar sağ kısımda tamamladım. Hepsini dizdim. Şimdi artık kapama kısmına geçeceğim. Az önce gösterdiğim kehribar klipslerimi bu noktada kullanacağım. Onun için şöyle şu kısmını yine döndüre döndüre açıyorum. Ve arkadaşlar bakın şöyle ipimi buradan geçiriyorum. Bir düğüm oluşturuyorum aşağıda. Bu şekilde bağlıyorum. Ve arkadaşlar şu kısmı biraz kesip yakıp yapıştıracağım çıkmasın diye. Bu şekilde arkadaşlar düğüm kapama yapmış oluyoruz. Bunu şöyle aşağıya doğru çekiyorum. Ve vidasını da çevire çevire arasına yerleştiriyorum. Bu şekilde. Şimdi bu kısmı tamam. Diğer kalan kısımda da yine taşlarımı eklemeye devam ediyorum. Her iki tarafta da arkadaşlar kolyemin boncuklarını eşit şekilde dizdim. Şimdi diğer kapama kısmına ekleyeceğim. O da burada. Bakın şöyle yine kehribar taşımı ipime geçiriyorum. Ve bir düğüm oluşturuyorum dibinden. Dip kısmından şöyle. Bu oluşturduğum düğüm çıkmasın diye arkadaşlar tekrar keseceğim makasla ve çakmamla yakacağım, yapıştıracağım o kısmı. İsterseniz birkaç defa düğüm oluşturabilirsiniz. Bir kez daha bağlayalım. Düğümüm klipsin içinde kalıyor arkadaşlar ve kapatırken de şöyle bakın çevire çevire rahatlıkla kapatabiliyoruz kolyemizi.
Değerli taşlar kullanarak oluşturduğum kolyenin yapılışı bu şekildeydi arkadaşlar. Burada misina ile kolye nasıl yapılır? Düğüm kapama, kehribar kapama nasıl kullanılır? Bunları da görmüş olduk ve bazı kullandığımız değerli taşların özelliğinden de bahsettik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.